yüz e, metreküp suyum varken, o tarlanın yüz elli metreküp suya ihtiyacı varken ben bu beş yüzü orada kullanamıyorum. Doğru mu?
Şimdi sizin beş yüz metreküp suyunuz var.
Kartımda.
Kartın, kartınızda olmuyor işte burada. Çok güzel bir yere değindiniz aslında. Şimdi normalde ön ödemeli sistemlerde bakiye karta yükleniyor. Bu bildiğiniz bir para kart gibi.
Evet.
Otobüslerde geçen kartlar gibi. Fakat bizim sistemimizde böyle bir şey değil. Bu kart sadece bir çiftçiyi temsil eden kimlik kartı gibi. Çiftçi bunu alıp gidip almacına okuttuğunda içerisindeki bakiyeden bir düşme gerçekleşmiyor. Bunun içinde bakiye yok. Bakiye almacın içinde değil. Bakiye serverda tutulan sistemde çiftçinin profiline kayıtlı. Bu ne gibi bir güzellik sağlıyor bize? Bir çiftçi bir tek kartla on ayrı noktada olan almaçlarından on ayrı tarlasını aynı bakiyesiyle sulama yapabiliyor. Farklı bir yere gidip başkasınınkini açmaya çalıştığında siz burada yetkilendirilmemişsiniz diyor.
Sistem müsaade etmiyor yani.
Sistem buna müsaade etmiyor.
Ön ödemelerin bir tersi ödemeli, ön ödemeli kartlarda sadece bir sayaç açabilirken bu kart çiftçi istediği kendi parsellerini sulayabilecek bunda.
E tabii keşke ön ödemeliler de sadece bir tane açabilse. Onlar da gidip başkasının sayaçlarını da açabiliyor. Ön ödemeli sistemlerde sulama birliğinin kontrolü dışında gerçekleşen bir sulama meydana geliyor. Nasıl oluyor? Örneğin barajın başındaki vanalarda, almaçlarda yüksek basınç elde edilirken barajın e, hattın sonundaki, örneğin sizde Y sekiz hattında düşük basınç sorunu var. Bu bir sorun değil aslında ama soruna dönüşebiliyor. Nasıl oluyor bu? Orada yirmi tane sizin bulunan almacınıza yirmi çiftçi gidip aynı anda sulama yapmaya çalışırsa hattaki basınç bunu kaldırmaz. Kaldırmayacağı için hiçbir çiftçi sulamasını doğru yapamaz, sprinkleri çalışmaz. Size şikayet olarak geri gelir, kötü sonuçlar doğurur.
Yani bu bizim sistemimiz kontrollü sistem.
Bu sistem kontrolle aynen söylediğiniz gibi
Basınç düşüklüklerini önlemiş olacağız zaten.
basınç düşüklüklerini siz daha sulamalar hiç başlamadan önce önlemiş oluyorsunuz.
Sayaçtaki basınç.
Halk ekim aşamasındayken beyanını veriyor. Siz daha hiç sulamalar başlamadan önce hangi çiftçinin ne zaman sulayacağını, örnek vereyim. Beyannameleri hangi tarihte alıyorsunuz?
on beş Mart itibariyle.
on beş Mart'ta alıyorsun, bitiyor.
Evet.
on beş Mart'ta bitirdiniz beyannameleri, on altı Mart'ta girdiniz sisteme yüklemelerini, sulama planını çıkartıp. on altı Mart'tan beş Temmuz'a hangi tarlanın sulanacağını biliyorsunuz. altı Temmuz'a hangi tarlanın sulanacağını biliyorsunuz. Bu sayede hangi hatta ne kadar basıncı olduğunu da bildiğiniz için doğru bir şekilde planlama yapıp yeterli e, suyun olduğu yerde yeteri kadar çiftçilere izin verip hattın e, en verimli şekilde, ergonomik şekilde kullanılmasını sağlıyorsunuz.
Diğer tarafı da e, kaçak sulamalar da önlemiş olacağız. Çünkü sadece bir almaçtan su alabilecek, e, beyan vermediği parseli de sulamıyor.
Evet. Şöyle oluyor. Beyannamesini verdi. Size dedi ki benim ona da yirmi beş parselde bir tarlam var. Ona da yirmi beş parselde hangi vanamız bağlı? Y on on sekiz vanamız bağlı. Almacımız var orada. Siz diyorsunuz ki bu adam Y on on sekiz almacından sulama yapacak.
Gidip Y dokuz yediden sulama yapamaz. Dediğiniz gibi bunu da bu şekilde engellemiş oluyoruz sistemde.
Doğru. Şey, o zaman şebeke dışı sulamaları da önlemiş olacağız.
Aynen bu şekilde o, o, o kazanımı elde ediyoruz.